Önemli şartımız şu. Materyaller kısmına girdikten sonra mesela ben diyeceğim ki çocuklar buraya tanıtımlarınızı yükleyin. Çocuklar logo yapacağız size, logonuzu yükleyin. Siz yüklemeniz lazım. Nasıl yükleyeceksiniz biliyor musunuz? Burada benim ismimi bulacaksınız. Bakın burada Sümeyye Güner Bedir nerede bu? Bunun üzerine tıklıyorum. Gördünüz mü? Artık benim sayfam açıldı. Tamam mı? Burada bakın şu noktaya bastığımızda fotoğrafı gördüğünüz gibi ekler. Anlaştık mı? Biz bizim yaptığımız çalışmaya dair ne yapmamız lazım çocuklar? Kendi ismimi bulup oraya yükleyeceksiniz. Mesela videoya bastığımda video yükleyebiliriz. Dosyaya bastığımızda dosyayı yükleyebiliriz. Anlaştık mı? Peki forum kısmı. Gördük mü? Foruma bastığımız zaman çocuklar burada bize açılan sayfalar çıkıyor. Buradaki öğretmenleriniz ya da kurucular sizlere soru soruyor. Sizlerden bilgi almak istiyor. Mesela buna basalım, ne diyor? Bakın diyor ki WhatsApp, hatta sayfayı yine Türkçe'ye çevirelim. Daha iyi anlayın. Bakın ne demiş? WhatsApp'ta grup ister misiniz? Bakın tüm öğretmenler şurada kimlerin yazdığı da belli. Bakın bir sürü yabancılar ne yapmış? Mesaj atmış. Bakın ben de evet yazdım. Herkes gördünüz mü? Yorumunu, fikrini sunabiliyor. Bu sayfa en önemli sayfa bizim için. Çünkü öğrencilerin aktif olarak kullanıp konuştuğu sayfa. Mesela hocanız bir şey daha paylaşmış. Demiş ki Zoom'da toplantı yapmak ister misiniz? Ben cevap verdim. Ne yazdık? Zoom toplantısı yazdırmak ister misin? Mesela Yiğit şu anda oy kullanıyor. Evet'e bastı. Gördünüz mü? Ve 4 kişi ne yapmış oldu? Oy kullanmış oldu. Hatta ben altına şöyle bir yorum da yaptım. Buluşmayı dört gözle bekliyorum.